Evet arkadaşlar.
Evet abi.
Siftah turnamızı aldık.
Bir tane de kaçırdık.
Ha, bir tane de, ne bileyim, üç tane kaçırdık.
O ayrı. Onlar kıyıda kaçırdığını diyorum.
Ha. Ha.
Adam cinnet geçirdi en son Erdal abi.
Ha, baba gördü şimdi. Oo. O ne ya?
Ha arkadaş.
Ver bu tarafa, ver bu tarafa. Gireyim mi?
Ha yok suya girme be. Suya girme. File ya.
Çek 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 çek.
Ya da böyle gitti. Ben kendi arabalar yanında.
Turnaymış.
Çek çek, turna turna, of.
Aman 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 aman. Gel abi sen gel gel gel.
Çok güzel, çok güzel, çok.
Ben alacağım onu sen gel.
İbrahim abi hadi. Helal be, helal. Al al al, kaçırma.
Ya seni böyle de olsa alacağım. Öyle de olsa alacağım.
Ey maşallah. İbrahim abi bir eline.
Ben aldım. Evet abi.
Görelim babayı.
Yılın trof Yılın trofesi oldu.
Gel valla ısırmasın ellerini ha.
Babayı görelim abi.
Ben alışkınım.
Oo, harika.
Gemi de göster.
Yılın trofesi yemi de göster tabii ya.
Harikasın. Evet arkadaşlar. Lafalamız bu.
Abi de göster. Yemini de göster.
Kaşıkımız. Bu kaşığa geldi bu yavru. Hayırlı olsun Ecevit abiye.
Eyvallah kardeşim.
Allah durdu.
O Ferdal abi çektin mi?
Çektim ki.
Diyeceğim.
Çektim abi, çektim, çektim, çektim.
Demeye gerek yok.
Ver.
Demeye gerek yok.
Kamerayı ben alayım da sen eline al balığı. Ben de küçük görünüyor.
Yok.
Heh. Bakın arkadaşlar.
Çektim mi? Demeye gerek yok suyun içinde.
Ee, İbrahim abi suya attık. <laughs> Oh oh maşallah, oh. Oh maşallah.
Hayvan.
Oh oh oh.
Hayvan yoruldu, ben yoruldum.
He. İyi oldum ama.
Erdal abi bu da harika.
Bu da bana hayırlı olsun.
Evet kesinlikle yakışır sana. Trofeni aldın.
Yok daha trofe sayılmaz la. Sayılır mı diyorsun?
Bu da güzel abi, bu da güzel.
Güzel güzel.
İkisi garanti.
<laughs>
Maşallah var.
Hayırlı olsun.
Ah, yakışır.
Mı bu bana? Dur dur.
Maşallah.
Kaç santim ölçek mi?
Ölçelim abi.
Ölçelim elimi.
Maşallah var hayvanı.
Ölçelim, metre olacağız abi. Bak orada şeyde.
Evet, şey, şeyin üzerine koy abi. Şunun üzerine koysan Erdal abi.
Şu alın mı?
Şu an üzerine koy. Evet değerli arkadaşlar ölçüyoruz.
Getir abi.
Erdal abi tutabilirse balığı.
İsrail, İsrail yedi.
Gitsin İsrail, önemli değil.
<laughs> Kesin İsrail onu da bu babayı aldık.
Evet Erdal abi kuyruk kafa.
Çek abi, çek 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 çek.
Evet arkadaşlar.
yetmiş beş santim.
Erdal abi bu ölçü.
Abi burun kuyruk yetmiş beş santim, yetmiş altı santim. Heh.
Evet abi şöyle çok güzel.
yetmiş altı santim arkadaşlar.
yetmiş altı santim evet.
Hayırlı olsun bize.
Yakışır. Tebrik ederim seni. Sudaki sudaki işi mücadelemi o kadar girdi.
Neyse. Abi kameranın acizliğine uğradın gene. Şu haline bak. Sudan çıkmış balığa döndü İbrahim Usta. Oh.
Yakışır.
Yakışır bize.
Kalsın burada.
Aldın onu İbrahim Usta bir sefer. Al al al.
Aldım Erdal.
Al al abi al. Hiç oyalama.
Ama bu sefer sanki şeydir.
Kalamayı gevşetmişsin.
Sarıdır. Biraz bile de gevşettim ya. Sarı gibi geliyor Erdal abi.
Sarı sarı bu.
Hmm.
Vuruşundan belli.
Ya vuruşu da sarıydı, gelişi de bilmiyorum artık. İstersen liva şey al. Fileyi al Erdal abi. Burada kötüye takılıyor. Aa. Of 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 Erdal abi güçlü.
Buna buna geçirdi, buna geçirdi. Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel. Gel buraya gel. Buraya geldi. İbrahim abi.
Bir de şey yapamıyorum.
Şu oltanın üstünde gel.
Güçlü bir hayvan. Görüyor musun nasıl?
Gördüm gördüm.
Bu ne ya, bu turna mıdır nedir bu?
Olabilir, o tarafa gitti.
Oltamın ucuna bak, oltamın ucuna.
Abi oltanın ucuna da bakayım, balığa da bakıyorum.
Tamam, ikisine de bak. Yorayım onu biraz.
Turna mıdır ki ya?
Kötüye takılacak orada.
Yok yok yok, yerde yerde. Ben görüyorum. Gezdiriyor. Gireyim mi suya?
Vallahi çok iyi olur. Gitmesini istemiyorum çünkü güzel bir balıktır. Oo.
Gel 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 gel. Bu tarafa gel.
Kilolu.
Gel abi.
Dur yorayım Erdal abi kaçacak.
Yok yok büyük.
Al.
Yok yok o tarafa kaçtı. Bu tarafa getir.
Ay yaşa. Kaldır. Güzel balık, güzel. Güzel, kilolu.
İbrahim Usta.
Gördün mü Erdal abi? Maşallah var.
Heh, bak ben de ıslandım arkadaşlar.
Sana.
Heh, İbrahim Usta sen ıslandın, ben ıslanmam mı? Ben de ıslandım.
Sana bir balık değil yani, güzel.
Abi çok harika bir balık. Görüyorsunuz.
Evet.
İbrahim Usta'nın ellerine sağlık.
Teşekkür ederiz abi. İstersen bir ölçelim ya.
Ölç. Ölç abi. Ölç.
Sakin ol.
Abi en aşağı elli santim.
Yok ya, elli yoktur.
Gelir abi.
elli yok, kırk beş var ama.
kırk beşin üstünde.
kırk beş var, hemen alırız.
kırk beşin üstünde abi.
kırk altı.
kırk yedi.
kırk altı buçuk, kırk yedi olsun, fark etmez.
kırk altı buçuk.
İyi güzel.
İyi abi güzel. Al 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 Zilal.
Fazla yormayın ve ben onu tasmalarsam ben zili alınca da kaçırmam onu. Sen rahat ol.
Oo.
Evet.
Erdal abi vallahi sana su yolu gözüküyor, söyleyeyim ya.
Oltan. He?
Suyun yolu gözüküyor sana.
Su dedin nedir ki?
Kaç kilo?
İki var.
Hadi canım.
Vallahi yalan değilse iki var.
Aa.
Tabii.
Sen ne diyorsun?
Bakıyorsun.
Sen doğru mu söylüyorsun?
Sen ne diyorsun?
Seni oltan da kandırmıyorsa iki rahat var.
He?
Çok güzel eğiyor oltayı baksana.
Tamam ya. Kandırmaz.
Yani yalan değilse iki rahat var.
Ama o kandırabilir. Ha, öteki kandırmaz da.
Bu kandırır mı kandırmaz mı?
Kandırabilir evet.
He. Şey çünkü sert sarıyor ya ondan dedim.
Vallahi bu tarafa bir şey yap.
Dur abi dur. Balık beni yordu, ben de onu yoracağım. Yok öyle olmaz.
Baldı oraya mı kaydı? Ne oldu?
Kafa çok dik olduğu için sarmıyor.
Bak öteki oltaya takıldı ha.
Bak balığı görüyor musunuz?
Öteki oltaya gitti bak.
Götürüyor.
Öteki oltaya gitti, görüyor musun?
Halledeceğim.
He, bu tarafa geç.
Yo yo siz kafanızı yormayın. Bak bana balık kaçırtmayın durun.
Yok sıkıntı yok ha.
Ben biliyorum ya, siz canınızı sıkmayın.
Kaçırtmak sana ya.
Altından gider Erdal abi. Acele etmeyin, ben alacağım onu.
Yok yok hiç hadi.
Çünkü büyüktür yani.
Hadi ya.
Çıktığı zaman görürsünüz.
Yok hiç sıkıntı yok hiç İbrahim abi sen rahat ol.
Bak çıktığı zaman görürsünüz.
Bu zaman göreceğiz.
Yok yani ben de balık yakalamayı biliyorum. Rahat olun arkadaşlar.
Yok yok sıkıntı yok, sen rahat dur ya.
Vallahi kulağımız sendedir.
Yok bilmiyorum yani şimdi yanlış anlamayın. Dedim belki ben hayatımda yakalamamışım o yüzden. <laughs> Olabilir yani.
<laughs>
Evet tabii sen hazır ol.
Bu da ölü bir kepçe ama.
Yani bir buçuk rahat var, ben sana söyleyeyim yani. Ben iki dedim de bir buçuk olsun hadi.
Olmasa
Hadi. Hadi bir bire kadar denecek yakında.
Kadar gidecek, tamam mı?
Bire kadar düşerim, siz rahat olun.
en kötü bir.
Kaçırmayın kıyıda. Kıyıda kaçırmayın.
Nerede be?
Metin.
Ha gördüm gördüm balığı gördüm. Burada burada.
Yani, he, diğer oltaya geçiyor.
Güzel bu. Güzel bu, yok yok. O tarafa döndü.
Ya ben alacağım, siz rahat olun.
Şapırdatacak o ha.
Ver Ferhat abi, ver gireyim.
Ben onu ayarlıyorum.
Şapırdatacak o.
O şapurdatacak.
Abi vereyim de bu da bozuk ki.
Ha? Evet şapırdatacak.
Benim önüme girmeyin, bana karışmayın, ben balığımı
Yuk
Yok yok sıkıntı yok.
alacağım. Balık güçlü çünkü abi, görmüyor musun?
yukarı çıktı balık.
Tamam tamam Metin aga boş ver dur.
Balık yukarı çıktı. Burada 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 balık burada burada bak bak.
Bak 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 nasıl çekiyor bak. Biliyorum abicim, biliyorum, ben biliyorum ya sen.
Bize söyle bize.
Siz sadece bana engel olmayın, karışmayın. Ben halledeceğim. Mehmet abi sen hazır ol.
Tamam biz, biz hiçbir şey demeyelim.
Sen diğerleri boş.
Karışmayın İbrahim Usta'ya, seyredin.
Gençleri boş ver, sen hazır ol Mehmet abi. Görmüyorsun bak koca balık böyle baksana bak bak.
Oo oo.
Erdal abi yanaş istersen.
Oo.
Çekiyorum abi, ver fileyi de.
Ya girmen gerekebilir.
Erdal gir Erdal çabuk Erdal abi çabuk balık büyük.
Fileyi vereyim abi.
Ver şeyi bana ver, dur sen çekeyim.
Bu sefer çekeceksin mi?
Vallahi ben gireceğim.
Erdal abi, Erdal abi çıplak ayakla girdi.
Kaçırmadan gireceğim size.
Oo maşallah.
Baksana abi balığa.
Oo.
Erdal abi sigarayı bıraktıracak bu sana sakın.
Temiz iki kilo var ha.
Yok bırakmaz.
İki ne iki ne üç. Hadi Erdal.
Gerekirse elinle.
Abi dur.
Gerekirse elinle.
Ya abi Allah rızası için.
Gerekirse elinle elinle.
Abi dur, çok hareketli.
Mevlüt gelsene ben alacağım.
Çok hareketli.
Kaçırmayasın. Bak kaçırırsa kavga ederim söyleyeyim.
Yok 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 çok hareketli. Dur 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 dur.
Mevlüt sen girsene Mevlüt gelsene. Mevlüt ya.
Gel şöyle be. Gel şöyle be.
Ben size diyorum abi balık büyük ya.
Gel şöyle. Abi.
Oo Erdal abi sigara garanti gitti, geç, geçmiş olsun.
Ha?
Erdal abi bu sefer sigarayı bıraktı.
Sigarayı garantiledim ya.
Hadi geçmiş olsun Erdal abi.
beş kilo beş. Heh sen artık sonra içersin.
Sen benim oltam.
Benim olta, benim olta.
<laughs> Evet yerde.
Ben böyle canavarı böyle alırım ha.
Ey maşallah be.
Ben size diyorum büyüktür siz yok yok şöyledir yok böyledir çekemiyor üstten al alttan.
Ee,
Ya ne alakası var? <laughs>
<laughs> Erkek bak süt verdi.
hadi ya.
Erkek erkek.
Ee, ey maşallah.
Ha.
Haydi arkadaşlar.
altmış var.
Ferhat abi ölçüyoruz.
Kuyruk ucundan
Kafaya altmış bir, altmış iki.
altmış iki. Dudağı çıkarsan altmış üçe kadar gider bak böyle.
Gerek yok çıkarmaya. altmış iki, altmış üç.
altmış iki. Bir alt dudak ver Metin abine.
Metin abisine.
altmış iki santim.
Güzel bir balık. Tebrik ederim kendimi. <laughs>
Ve de beni ıslandığımdan dolayı.
Erdal abi de tebrik Erdal abi de tebrik ediyoruz.
Evet, Velat abi, Metin abi.
Cigarayı bırak.
Hepinizi tebrik ederim arkadaşlar. Canavarı kıstırdık.
Erdal abi de te tebrik ediyoruz.
Daha, daha büyük.
Cigarayı
Kirve aldım. Kirve aldım kirve. Kirve aldım. <laughs> Geldi kirve geldi. Kaşığı yuttu lan. Oğlum kaşığı niye yuttun? Ha yutmamış pardon. Çıkmış. İyi iyi kirve. Güzel. Kirve balık kıyıda.
Çektim.
Çek çek yaklaş yaklaş çek. Çek kirve.
Çekiyorum.
Gel oğlum. Gel bu tarafa geldi. Kirve.
O deminki gibi büyük.
Kirve çekiyorum.
Çekiyorum.
Kirve al kirve. Kirve al.
Devam. Deminki gibi büyük bir.
Kirve ben de çek kirve.
Sen de çekeyim kirve. Sen de alayım. Dur şöyle tut. Balığı da balıkla beraber alayım seni.
Kirve. Aldım balığımı gene.
Hayırlı olsun.
Yanağımda az bir şey yanağımda kalmış görüyor musun? Kaçacağım şimdi dersin namussuz.
Hmm. Seni yemezler.
Eli parçalar. Elim ağzına girdi. Dına, dişini görüyor bunun. Tamam kapat iki lira videoyu.
Bravo! Bravo!
Ferhatları çek.
Turnamızı aldık. Fotoğraf çektirmek isteyen çekilebilir. <laughs> Sevgili arkadaşlar, bugünkü nasibimiz bu iki yavru. Bu seksen santim geldi. üç kilo üstü. Bu da altmış santim geldi. Bu da güzel. Bir yanında bir iki İsrail sazanı. Günü kapattık. Kaçırdığımız balıklar da tabii oldu.